Artık sövmenin de bir anlamı olmuyor ya. Oğlum geri çeksene. Nereye gidiyorsun?
Stop spreading rumors. Seeing is believing.
Ahbap çavuş.
Hmm. If only I could be taller. Yeah. Wouldn't it be fun to see skirt?
Ben yazdım da.
Oh, please.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Bir broşür bırakabilir miyim?
Sağ ol abi. Abi masanın üstüne bırakabilir misin? Şu an müsait değilim.
Muhtar adayıyım ben. He?
Müs- müsait değilim şu anda da.
Tamam. Şöyle şey yapayım, pencereye mi bırakayım? Şöyle kapının önüne bırakayım.
Masanın üstüne bırak abi, ben alırım birazdan.
Oradan kaçar gider yani.
Ka- kaçmaz kaçmaz abi.
Şöyle bırakıyorum. Neyse.
Tamam ben çıkarım şimdi.
Ee, dostum duanızı, desteğinizi bekliyorum inşallah.
Allah razı olsun abi, ben kaydım burada değil ama benim ya. Ben Rize'deyim abi ya.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlısı olsun ya.
Sağ olasın.
Olsun yine de arkadaşına, eşine, dostuna söylersin.
Tamam abi inşallah.
Tamam canım, hadi sağ ol.
Tamam sağ ol.
My darts fight!
Hacı muhtar adayı geldi de.
Blind confidence will get you nowhere.
Oyundan da bir şey anlamadım ya. Muhtar adayı.
If only I could be taller.
Ne?
Muhtar adayı, muhtar adayı.
Ha, muhtar adayı.
Evet.
Hangisi şimdi mi yeni mi?
Yeni muhtar adayı. Bilmiyorum, tanımıyorum kim olduğunu.
My aim is impeccable.
Öyle şükür ultiyi açtık ya. Şimdi orada T F başladı. Ne oluyor ben anlamadım ki. Ya Sun bir git artık ya.
My darts bite!
La havle ve la kuvvete ya.
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please.
Ya Rabbim ya Resulüm sen bana sabır ver inşallah ya. Böyle mallar hala bu mistiğe nasıl çıkıyorsunuz oğlum siz ya? Allah aşkına siz mistiğe nasıl çıkıyorsunuz ya?
Stop spreading rumors. Seeing is believing.
Yukarıdan minyonu keser, şeyden şeyi alır. Ne çıkıyoruz lan? Buna has çıkıyor muyuz biz ya?
Blind confidence will get you nowhere.
Bu malla tabi orada hava atarsın sen.
Fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please.
Tam bir mal ya. Gerçekten tam bir.
You can try to catch me.
Ha, herkesin öyledir. Musun gerçek bir mal. Yani inşallah bu videoyu izler de ne kadar sövdüğümü görür. Dolaşım aldık. Şuraya daha altıyım lan ben.
Stop my darts spare no one!
Rodi sen de artistlik yaptırıyorsun da.
My darts bite!
Hani sen de tır çıktın lan. Beni kesemedi. Tamam ben çok zaten iyi bir şey değilim ki. Oynamasını da bilmiyorum doğru dürüst. Bak ne yapıyorum bak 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 görüyor musun? Nasıl beceriksizim.
My aim is impeccable!
Ya Sun senin Allah cezanı vermesin hakikaten ya.
Hoplaya hoplaya işte bu kadar. Baksana tam bir piç hakikaten. Ama bu şerefsizlerden. Şu ilk defa oynayan arkadaş kimdi ona bir göstereyim ben.
Confidence will get you
Gitsin kuleye ya, ne yapayım.
nowhere.
Yürüyen Wanwan. Fırtınayı alsak uçacağız da.
Hmm, if only I could be taller.
Amanın amanın Efe.
Stop spreading rumors. Seeing is believing.
Kim çok iyi oynuyormuş? Öldürmen. <clears throat> Ultim yok.
My stars spare no one. Blind confidence will get you nowhere.
Benim de Wanwan'ın yirminci oynayışı falandır yani. Sanki her gün Wanwan mı oynuyoruz? Benim değil ki. Bir base atayım ya. Yoruldum, sigaramı içeyim rahat rahat. Yani şu son olmaz, son olmasaydı oyun çoktan bitmişti ya.
Cute skirt?
Brody'yi elli kere keserdim.
Please.
Biz niye orta kuleyi almadık? Ben kalkan alarak büyük eşeklik etmişim ya. Hadi be.
Daha önceki oyunlarda kalkan oynuyordum da. Bunun il-, şeyi ilhammış yani belli. Daha hızlı zıplıyor, bilmem ne yapıyor. Hiç oraya T F'ye giremeyeceğim. Oo X-Borg.
My aim is impeccable.
Yürüyen Wanwan. Ne istiyorsun kardeşim, ne istiyorsun?
Hmm. If only I could be taller.
Al senin olsun X-Borg. Karşı Fanny bilmiyor galiba ya. Kaçtı lan.
You can try to catch me.
Uçmadan yakalayamadık.
My darts bite! My darts spare no one!
Lan!
Stop!
Ne güzel kesiyordum ya. <clears throat> Ölecek. Öldü. Altınım ne? yedi bin üç yüz. Brody ne? yedi bin altı yüz. Herif bana üç yüz altın fark atmış lan. İşte ne olacak böyle mallarla oynayınca? Adama dolaşım alıyoruz, almıyor. Oyun sonu çok merak ediyorum gerçekten. Şunun ligi neymiş acaba? Fanny sen kırmızı işin var mı senin? Alayım mı kırmızıyı? Ya.
My darts spare no one!
Konsantre olmak gerekiyor. Evet, aldı geldi.
My aim is impeccable!
Hadi be. Deliriyorum bazen ya. Gerçekten deliriyorum oyunda. Yani ne zaman A D C alsam biri tank almıyor ya. Tank alıyorum bu sefer A D C yok. Demin ekranı göstermem lazımdı aslında, orada eşeklik ettim. Seçim ekranında büyücü aldım. üç tane savaşçı aldılar abi ya. Bekliyorum en sonuncusu A D C alacak diye. O da almadı.
Şuna bir tank mı çıksam, bir şey mi yapsam? Ya ne alacağım be ama. Bu kadar minyon ben mi tutacağım abi? Tek başıma mı?
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Please.
Daha Lord geliyor değil mi? Şu şeyi keserim aslında da.
My darts bite!
Yanlış yere mi vuruyorum lan ben?
My darts spare no one!
Yok işte, yok abi yok. Ne tank var, ne şey var, ne bir şey var. Şuraya bak. Lan! Efendim bro.
Ne haber bro?
İyi, senden ne haber? Fiyat mı, fiyatları mı aldın yoksa?
He aldım ya. Tampon iki bin beş yüz.
Aha.
Far bin iki yüz.
Far bin liraydı lan. Ne zaman bin iki yüz oldu?
Yok lan şeyin farı harbiden bin iki yüz elli lira mı ne dedi? Şey, e dedim geçen o far dedim bin liraya verdin. E abi bak işte diyor, şimdi bana o fiyattan vermiyorlar diyor.
Ha, zam gelmiş yani.
Ha, herhalde artık ya da uyduruyor bilmiyorum.
<laughs> Doğrudur. <coughs> Ne yapıyorsun, iyisin?
Öyle ne yapıyorsun diye bir arayayım dedim ya.
Ha, evdeyim işte, bir şey yaptım yok. Her zamanki bir video çekiyorum.
Ha iyi çek çek tamam.
Ha, millete sövüyorum işte bol bol. Başka bir şey yok yani.
Ha. <laughs> İyi Allah kolaylık versin.
Öyle işte. Amin amin, Allah razı olsun.
Tamam bro.
Tamam.
Konuş dedi. Hadi öpüyorum.
Hadi görüşürüz. Lan telefona bakmaktan şey yapamadım. <coughs> Almış ya var iş artist. Evet, Midas'ın kılıcını da aldık. İş yapar herhalde. Neye bastım lan ben? Zırh deleceğim kim var ki lan karşıda? Zırh delici alıyoruz ama. Ha, Silvana var.
You can try to catch me.
My dark fight!
Amanın amanın Efe. Yeter ya. Mal mal dedik herife oyunu bitirdi ya. Ama hakikaten mal gene de yani hiç kusura bakmaz. Onun yüzünden kasılamadım. M F olsak ne olur, oynayamadık ki. Hiç oyunun zevkini alamadım ya. Deli oluyorum böyle işlere ben ya. E Silvana ikinci oynayışım demiştin ama ben de oynuyorsun zannettim ha. Hava atıyorsun diye zannettim. Ha beş kilo almış ama gene Allah bereket versin. Vasıfsızlar. Ya bizim Fanny de çok fazla bir oynamadı ki. Ya oynadı da. Allah var şimdi hani oynadı ama öyle aman aman öyle millet gibi üç ip falan atmadı, ben görmedim yani. Bana da öyle desteğe gelmedi. Yani Allah razı olsun. Yani şu karşı gibi oynamamış en azından. Şunların ligine bakalım mı bir ya? Sizi misteye çıkartanın Allah cezasını vermesin ya. Hakikaten bunları kim çıkartıyor misteye ya? Kagura oynuyor. Efsane herif gerçi. O da efsane dört mü lan? Oha çok düşükmüş. Kızmış bu arada. Neyse. Wanwan benim, benim main'im falan değil ha. Mia Hanabi. A D C'deki main'im. Wanwan'ı da seviyorum ama. Moskova'da tank varsa oynuyorum. Yoksa oynamıyorum çünkü deli diyorlar adamı. Moskova çok zayıf biliyorsunuz. Hemen düşüyor. Layla iki tek atıyor, ölüyorsun. Mia da aynı şekilde. Ha stunlayacaksın da bilmem ne yapacaksın da. Görüşürüz dostlar. Bir başka videoda daha.